Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Ben kuşçuların kerizi Birol Karalı arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Diyeceksiniz ki Birol kardeşim ne oldu? Ya arkadaşlar, internet aleminde, YouTube aleminde kimseye maddi manevi, yani hem düşsel anlamda hem de ekonomik anlamda hiçbir katkısı olmayan insanların videoları milyonlarca seyrediliyor, milyonlarca beğeni yapılıyor. Ama sokağa çıktığın zaman bu insanların hakkında atıp tutuyorlar. Ya işte bu adamın kimseye bir faydası yok. 5 kuruş etmez. Arkadaş bu kadar görüntülenme, bu kadar beğeni, bu kadar zenginlik nereden geliyor peki? Pekala. Yani bunu sormadan edemiyoruz. Bakın çekilişler yapıyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Bu akşam bir çekiliş yaptık Oruç abi için. Oruç Ağözüm kanalı için. Arkadaş videom 4000 görüntülenmiş. Beğenim 1000 bir beğeni var. Reklamını yaptığım adamın ilgili videosunu tıklıyorum, bakıyorum. 2000 tane yorum var. Adama 1000 yorum gelmiş daha. Ya arkadaşlar, eğer bir insan kandırıyorsa arkadaşlar kendini kandırır. Bir insan birisini kandırıyorsa atalarımız, büyüklerimiz bizi öyle eğitti, öyle büyüttü. Eğer kandırıyorsan birisini kendini kandırıyorsundur. Birisine yalan atıyorsan kendine yalan atıyorsundur. İnanın kimse kimseyi kandırmaz. Yani biz demiyoruz ki bizim yaptığımız her şeye destek olun demiyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki çekili örnek veriyorum, kanal tanıtımını yaptığımız adama abone olun diyoruz. Oraya giriyor, adını soyadını yazıyor, çıkıyor. Ne benim videomu tam seyrediyor, ne o adamı yönlendirdiğim adamın videosunu, reklamını yaptığım adamın videosunu tam seyrediyor. Adını abone de olmuyor, adını soyadını yazıp çıkıyor. Ve biz tabii ki aptal oluyoruz arkadaşlar. Yani keriz yerine konuluyoruz. Arkadaşlar bize hiçbir şey olmaz. Yaparsanız ne yaparsanız kendinize yaparsınız. Nasıl kendinizi geliştirirseniz öyle devam edersiniz. <coughs> Gülün dikeni kendi canını acıtır arkadaşlar. Kimsenin canını acıtmaz. Gülün dikeninin zararı kendisinedir arkadaşlar. Gülün dikeni bülbülün canını acıtmaz. Çünkü Allah bülbülü öyle yaratmıştır. Ona göre yaratmıştır. Siz bülbülün canını acıtamazsınız. Kendi dikeniniz kendinizi acıtır arkadaşlar. Ahlakınız. Ya utandım arkadaşlar ya. Ben Oruç abinin bu akşam Mesela canlı mezat yapacağını bilmiyordum. Abi bir girdim. Benim yaptığım reklamdan sebep adamın videosuna yalan rakam vuranlar, küfürlü konuşanlar. Vallahi utandım arkadaşlar ya. Biz neyimiz eksik arkadaşlar bizim ya. Yani bugüne kadar ne şeyimizi gördünüz arkadaşlar? Ben şu kümese hiç inmiyorsam günde 10 kere 20 kere iniyorum arkadaşlar. Soğukta sıcakta kuş uçurtuyoruz. Emek veriyoruz. Bakın bugün bir tane tip yavrum öldü. Gece donarak ölmüş. Kuşlarımızı kimi zaman atmaca alıyor, kimi zaman gökdoğan alıyor. Emek verdiğimiz hayvanlarımıza, kuşlarımıza, seyislik yaptığımız hayvanlara. Arkadaşlar çok büyük emek veriyoruz. Bir tarafta insanlar kuş üretiyor. İşte Oruç abi gibi insanlar gidiyor kümeslerden o kuşları toplu olarak satın alıyor. Sonra tek tek satıyor veya çift çift satıyor. Büyük bir ekonomi var. İnsanlar evlerini geçindiriyor. Neden böylesiniz arkadaşlar ya? Allah aşkına size soruyorum. Neden böylesiniz ya? Niye insanların emeklerine saygı duymuyorsunuz arkadaşlar ya? Niye Birol Karalı'nın emeğine saygı duymuyorsunuz? Niye bu işten evini geçindiren, çocuğuna ekmek yediren insanlara niye saygı duymuyorsunuz? Ne zaman düzeleceksiniz arkadaşlar? Ben terbiyesizlik yapanlara demiyorum arkadaşlar. Bahsettiğim arkadaşlara sesleniyorum. Yanlış yapanlara sesleniyorum arkadaşlar ya. Biz çekilişe kuş atıyoruz, hediye kuş atıyoruz. Kargo parasına kadar ben veriyorum arkadaşlar. Kargo parasına kadar, otobüs parasına kadar ben veriyorum. Benim videolarıma beğeni gelmiyor. Öbür taraftan adam kümeslerden kuş alıyor. Aldığı kümeslerdeki insanların cebine para giriyor. Kendisi satıyor. Kendi ailesini geçindiriyor. Ona saygınız yok. Bana saygınız yok. Ona saygınız yok. Sizin kime saygınız var arkadaşlar ya? Bu hal hareketleriniz sizin kendi canınızı acıtır. Başkalarının canını acıtmaz arkadaşlar ya. Neyimizi eksik etti? Neyimiz eksik arkadaşlar? Bize bu muameleyi yapıyorsunuz ya. Neyimiz eksik arkadaşlar ya? Bize bu muameleyi yapıyorsunuz. Kendime olan özgüvenimi yitirdim ya. Ben şöyle anılmak isterim arkadaşlar ya. Ya işte Birol Karalı'nın arkasında 100.000 tane ahlaklı genç var. Terbiyeli, ahlaklı, saygılı insan var diye anılmak isterim arkadaşlar ya. Amacımız bu. Bakın sizi Türkü sever insanlarla Almanya'dan örnek veriyorum Cemo Yılmaz'la tanıştırıyoruz. Ankara Üniversitesi'nde doçent doktor Levent Özbek'le tanıştırıyoruz. Bu sektörde çok büyük emekleri olan işte Mustafa Çağrı gibi kıymetli seyislerle, kümes sahipleriyle, profesyonel oyun kuşu yetiştiricileriyle, süs kuşu yetiştiricileriyle, performans kuşu seyisleriyle, yetiştiricileriyle tanıştırıyoruz. Canımız çıkıyor, emek veriyoruz arkadaşlar. Size ne yanlışımız var arkadaşlar ya? Niye bu hareketleri yapıyorsunuz? Gençler, canlar, niye bu hareketleri yapıyorsunuz ya? Hediye kuş veriyor, suçlu oluyoruz. İnsanlar ekmek kazanıyor bu işten. Onlara saygısızlık yapılıyor. Terbiyesizlik yapılıyor. Onlar da suçlu. Kim haklı arkadaşlar? Niye böyle yapıyorsunuz? Yapmayın arkadaşlar. Bu ileride iş hayatınızda, evlilik hayatınızda, sosyal yaşantınızda, aile yaşantınızda bu ahlakınız sizin canınızı yakar arkadaşlar. Bizim canımızı yakmaz. Sizin canınızı yakar arkadaşlar. Sizin özellikle genç kardeşlerim, sizin ahlaklı, terbiyeli, saygılı olmanız için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ya. Maddi, manevi. Sigara içerim ben mesela arada sırada. Bugüne kadar bir kere benim sigara içtiğimi videolardan görmemişsinizdir. Size kötü örnek olmamak için. Küfürlü konuştuğumu görmemişsinizdir. Size kötü örnek olmamak için. Ne eksiğimiz var arkadaşlar? Yurt içinden, yurt dışından bir sürü insan bağışta bulunuyor. İşte Birol bu kuşları gençlere dağıt. İşte Birol bu parayı gönderiyorum sana. Gençlere dağıt bunu. Yeter ki kötü alışkanlıklar, kötü arkadaşlıklar edinmesinler. Hayvan beslesinler. Güzel hobileri edinsin. Vatanına, milletine, bayrağına saygılı insanlar olarak yetişsin diye ne eksiğimiz var arkadaşlar ya? Bundan sonra bana Birol Karalı demeyin arkadaşlar. Keriz Birol deyin arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Bu söylediklerim tarif ettiğim insanlara, sevgisini, saygısını koruyan, kendisine saygısı olan insanlara değil arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.